Herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine Drift Party üzerinde airdrop toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bunu fazla bir hype'la piyasada olmadı ama yakın zamanda, hatta şöyle bir reload atarak sayfayı yenileyim. Burada da sizlere göstermem gereken yol haritası var, roadmap. Son mining mekanik geldi. Daha dün gerçekleşti bu update. Önümüzde iki adet güncelleme kaldı. Bu iki adet güncellemeden sonra airdroplarımıza kavuşacağız inşallah. O zamana kadar da elimizden geldiğince arabalarımızın seviyesini yükseltip yolumuza devam ediyoruz. Şimdi yirmi altıncı seviyede birinci hesabım iki, yani saniyede iki nokta dört milyar adet token mining'i yapıyor. Yani burada kazım işlemi gerçekleşiyor bu drift atarken. İkinci hesabımda da yirmi beş seviye bir araca sahibim. Burada da saniyede bir nokta dört milyar civarında bir token drifti yaparak miningini sürdürüyor. Aynı zamanda bunun da konteynerları açarak araba seviyelerini level atlatarak yine seviyesini yükseltmeye devam ediyoruz. Yeni gelen güncellemede burada konteynerlar var. Burada hem ayrı çıkıyor hem buradan bastıkça sizlere yine ödül arabaları veriyor. Bunları yine birleştirip seviyeler atlatabiliyorsunuz. Yani bu airdrop'u kaçırmanızı gerçekten istemiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde açıklama kısmındaki bot bağlantısına tıklayarak, yani Telegram bot bağlantısına tıklayarak oyun oynamaya başlayabilirsiniz. Bence hızlı bir şekilde deneyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hatta Telegram grubumuzu da referans grubu açtık. Yeni bir referans grubu. Burada bağlantılarınızı farklı airdroplar olarak paylaşırsanız referans kasmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.